Arkası yarın.
On Küçük Zenci 8. Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Agatha Christie. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Davut Genç. Montaj Halil Karabacak. Birbirini daha önce hiç görmemiş 3 kadın, 7 erkek, Owen adında bir adam tarafından Zenci Adası'na misafir olarak çağrılırlar. Ancak adaya gittiklerinde uşak ve hizmetçinin dışında adada kimseyi bulamazlar. Onlar da dahil kimse Owen'ı tanımamaktadır. Akşam yemeği sırasında birden gramofondaki plak çalmaya başlar. Plaktaki meçhul ses orada bulunanları itham etmekte, birilerini öldürmekle suçlamaktadır. Herkeste bir panik başlar. Aynı gece Antony adlı genç kadehine konan zehirle öldürülür. Sabahsa uşağın karısı Etienne odasında ölü bulunur. Geriye kalan 8 kişi korku içinde katili aramaya başlar. Ancak adada kendilerinden başka kimsenin olmadığını anlayınca katilin içlerinden birisi olduğunu anlarlar. Bir sonraki gün 7 kişiden biri olan yaşlı generalin de başına sert bir cisim vurularak öldürülmüş olduğu anlaşılınca herkesi dehşetli bir korku sarar. Bundan sonra cinayetler birbirini takip eder. Ertesi sabah uşak Thomas baltayla, öğleden sonra da yaşlı kadın bayan Emily enjektör içine konan zehirle öldürülür.
Ne yazık ki aramızdan bir kişi daha eksik. Bir defa daha çok geç kalmış bulunuyoruz.
Doktor, neden ölmüş bu kadın? Bıraktığımız zaman bir şey yoktu.
Burada boynunda bir iğne izi var.
Aman Allah'ım! Bakın arı! Eşek arısı! Sabah söylediklerimi hatırladınız mı?
Yanılıyorsunuz Vera. Bayan Emily'yi arı sokmadı. Biri boynuna enjektörle zehir vererek öldürmüş kadını.
Ne? Zehrin cinsi ne doktor?
Siyanür cinsinden bir şey. Muhtemelen Antoni'yi öldüren zehirden. İğneyi yer yemez hemen ölmüş.
İyi ama bu arı sadece bir tesadüf olamaz.
Hayır, tesadüf falan değil. Bu bizim katilin işi. 10 küçük zenci şiirindeki mısralara mümkün olduğu kadar sadık kalmaya çalışıyor.
Çılgınlık. Tamamen çılgınlık bu. Hepimiz deliriyoruz galiba.
Buraya enjektör getiren olmuş muydu?
Evet, ben getirdim.
Sen mi getirdin? Niye getirmiş?
Ay.
Niye getirmiş?
Anlayamadım. Neden şaşırdınız? Yanımda daima bir enjektör taşırım. Doktorum ben.
Enjektörünüz nerede duruyordu doktor?
Odamdaki çantada.
Bir defa baksak fena olmayacak.
Evet, bakalım.
Olacak şey değil, yok. Biri enjektörü çantamdan almış.
Nasıl olur?
Evet, enjektörü biri çantamdan almış.
Olur mu böyle bir şey? Tamam doktor. Sakin ol. Bu evde sadece 5 kişi kaldık. Ve içimizden biri katil. Durumumuz hayli tehlikeli bir safhaya girmiş bulunuyor. İçimizde masum olan 4 kişinin hayatının emniyete alınması için elden gelen her tedbir derhal alınmalıdır.
Evet, tedbir almak.
Doktor Armstrong, yanınızda ne gibi ilaçlar var?
Buyurun. Biraz uyku ilacı tabletleri, bir paket bromür, karbonat ve aspirin var. Siyanür cinsinden hiçbir ilaç getirmedim yani.
Bakın bir miktar uyku ilacı da bende var. Zannedersem sulpanol. Fakat fazla miktarda alınacak olursa bunlar da insanı öldürür. Öyle değil mi doktor?
Öldürür tabii.
Bay Lombard, sizde de bir tabanca var değil mi?
Evet var, ne olacak?
Olacağı şu. Şimdi şunu teklif ediyorum. Doktorun ilaçları, benim uyku haplarım, sizin tabancanız ve buna benzer ilaç ve ateşli silahları toplayarak bir yere kilitleyelim. Bunu yaptıktan sonra da hepimiz birbirimizin üzerini ve odalarını arayalım.
Doğru, olabilir.
Durun, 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 bir dakika, bir dakika. Ortalıkta katliam yapan bir manyak cani varken tabancamı size verecek kadar delirmedim hakim bey.
Ama buna mecburuz Bay Lombard. Katilin kim olduğunu bilemediğimiz için ancak kendimizi böyle koruyabiliriz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Peki, peki, tamam, vereceğim.
Güzel. Tabancanız nerede söyler misiniz?
Yatağımın başucundaki komodinin çekmecesinde, gidip getiriyorum.
Bir dakika, bir dakika. Zannedersem bizim de seninle beraber gelmemiz daha iyi olacak.
Hakim doğru söylüyor. Bundan sonra nereye gideceksek hep birlikte gideceğiz.
Öyle olsun. <laughs> Gelin benimle hadi.
Hadi bakalım. Hadi çıkın oradan.
Evet. Ne demiştin? Komodinin çekmecesinde demiştin, öyle değil mi?
Evet, şimdi veririm. Aa, tabanca yok.
Ne oldu?
Tabancam yok, biri onu çalmış.
Ne? Nasıl olur?
Yok mu?
Evet, memnun oldunuz mu şimdi?
Aman Allah'ım. O zaman tabancayı çalan...
Bu manyak katilin işi. Tabancayı mutlaka o çalmıştır.
Mahvolduk. Katilin üstünde şimdi bir tabanca var.
Bu kötü işte. O tabancayla hepimizi öldürebilir o manyak.
Bir dakika, bir dakika, paniğe gerek yok.
Nasıl?
Madem hepimiz buradayız, sırayla birbirimizin üstünü arayacağız. Blor, sen beni ara. Ben seni arayacağım.
Evet.
Doktor Lombard'ı... Lombard da <laughs> doktoru arayacak. Başlayın hadi.
Evet, hadi bakalım, tamam.
Gelin bakalım hakim.
Bayan Vera, ümit ederim ki anlayışla karşılarsınız. Bu tabancanın bulunması şart. Sizin üstünüzü de aramamız gerekecek.
İyi ama ben bir hanımım.
Merak etmeyin. Size el sürecek değiliz. Sanırım buraya beraberinizde bir mayo getirmişsinizdir.
Evet, getirdim hakim bey.
Güzel. O halde odanıza gidip mayonuzu giymenizi ve sonra dışarıya çıkmanızı rica edeceğim.
Peki efendim.
Ha, bu arada biz de hep birlikte kendi odalarımızı didik didik arayacağız. Hadi gelin bakalım baylar.
Hadi.
İşte mayomla karşınızdayım baylar.
<laughs> Teşekkür ederim Bayan Vera. Böylece üzerinizde saklı bir silah olmadığını görmüş olduk. Evet, biz şimdi dışarı çıkalım, siz yine üzerinizi giyinin.
Tamam.
Kızın odasını da iyice araştırdınız mı?
Araştırdık hakim bey, bir şey bulamadık.
Evet, bulamadık.
Bizlerin odasında da bir şey bulamadığımıza göre bir şeyden emin bulunuyoruz. O da hiçbirimizde öldürücü bir silah veya ilaç yok. Şimdi toplanılan ilaçları emin bir yere kilitlemek kalıyor. Zannedersem mutfakta gümüş takımların durduğu demir bir dolap var.
İyi ama dolabın anahtarı kimde duracak?
Evet, kimde duracak bu anahtar?
Hı?
Dolaba kendi kilidinin dışında bir de asma kilit takarız. Dolabın anahtarı Blor'da. Asma kilidin anahtarı ise Lombard'da duracak.
Hah, bu iyi fikir işte.
İyi ama unuttuğunuz bir şey var. Hala vahim bir meseleyle karşı karşıyayız. Lombard'ın tabancası nerede?
Doğru, tabancayı unutmuştuk.
Lombard, tabancanızı en son ne zaman gördünüz?
Dün gece yatağa yatarken komodine koymuştum.
O halde bu sabah Thomas'ın aranması veya cesedin bulunması sırasında katil karışıklıktan istifade ederek onu oradan çalmış olmalı.
Bu takdirde evin içinde bir yerde saklamış olması lazım. Arayalım mı doktor?
Araştırmamızın bir faydası olacağını sanmıyorum. Bizim katilin tabancayı iyi bir yere saklaması için bol bol vakti vardı bu sabah.
Tabancanın nerede olduğunu bilmiyorum ama Bayan Emily'yi öldüren şu enjektörün nerede olduğunu kuvvetle tahmin etmekteyim. Benimle gelin.
Hadi bakalım. Bizi neden dışarı çıkarttın Blor?
Katilin işini bitirdikten sonra enjektörü açık pencereden buraya attığını sanıyorum. Ha işte bakın bakın yerde duruyor.
Vay canına. Evet, bu benim enjektörüm.
Aman Allah'ım, yanında da küçük zenci biblosu var.
Evet, 5. küçük zenci biblosu.
İyi ama kim aldı enjektörü benim çantamdan?
Buna kimsenin bir cevap vereceğini sanmıyorum doktor. Boşuna nefesimizi tüketmeyelim.
Enjektörü bulmamız bir şey ifade etmiyor. Bence bizim için asıl tehlikeli olan şey tabanca, onu bulmalıyız.
Haklısınız Bayan Vera, arayalım. Ama bunu yaparken mümkün olduğu kadar birbirimizden ayrılmamaya çalışalım.
Kilerden tavan arasına kadar her yere, her şeyin altına bakacağız.
<laughs> Şu halimize bakın. Denizin ortasındaki bir adada birbirinden korkan 5 kişi. Kendisini korumak için garip bir şekilde kenetlenmiş 5 düşman.
Doktor, doktor otur şuraya, sinirimi bozuyorsun.
Ne yani? Burada hiçbir şey yapmadan duracak mıyız? Bir şeyler yapmalıyız.
Ne yapabiliriz ki doktor? Evi tepeden tırnağa aradık ama Lombard'ın tabancasını bulamadık.
Yine de böyle elimiz kolumuz bağlı o manyak katilin gelip bizi öldürmesini bekleyemeyiz. Muhakkak yapılacak bir şey vardır. Ateş yakıp sahildekilerin dikkatini çekelim.
Bu havada mı? Pencereden dışarı bir baksana doktor. Gök delinmiş sanki fırtınada cabası.
Blor haklı doktor. Hava açtığı zaman belki bir şeyler yapabiliriz.
Evet, tabii o zamana kadar sağ kalabilirsek.
Boşuna çenenizi yormayın. Bu adadan deniz aracı olmadan çıkamayız. O zamana kadar da kendimizi katilden korumaya çalışacağız. Hepsi bu.
Çay isteyen var mı?
Ah.
Korktum birden.
Ne, bir şey mi dedim Vera?
Nedir bu haliniz? Dördünüz de dalmışsınız.
Haklısın kızım, dalmışız.
İçimizdeki katilin kim olduğunu düşünüyorum.
Çay istersiniz değil mi? <laughs> Güzel. Siz oturun burada. Ben gidip çayı hazırlayayım.
Yo yo yo. Yalnız başınıza gitmeyin. Biz de sizinle birlikte gelelim.
Evet, çayı hazırlarken yanınızda olmamızda yarar var.
<laughs> Yoksa çaylarınıza zehir koyacağımı mı düşünüyorsunuz? Buyurun, hep beraber gidelim mutfağa.
Elinize sağlık. Çayı çok güzel demlemişsiniz Bayan Vera.
Rahatça içebilirsiniz hakim bey. Çayın içinde zehir yok.
Bunu söylemene gerek yok Vera. Çayı hazırlarken yanındaydık.
Çok dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli.
Doktor, hazır ayaktayken odanın ışığını yakar mısın? Hava karardı.
Tabii. Niye yanmadı ampuller?
Yanmaz tabii. Thomas öldüğü için kimsenin aklına elektrik motorunu çalıştırmak gelmedi bütün gün.
Doğru, adada cereyan olmadığını unutmuştuk. Ne yapacağız şimdi?
Ben karanlıktan korkarım. Bir şeyler yapın lütfen.
Tamam, tamam.
Gidip motoru çalıştırmaktan başka bir çare yok.
Evet, evet, motoru çalıştırın lütfen.
Sakin ol kızım, sakin ol. Bakın yan odada büfenin üzerinde birkaç tane mum var. Bu gece onları kullanalım.
Ben bunları getireyim.
Vera da korkuyor. Bence motoru çalıştırsaydık daha iyi olurdu hakim bey.
Dışarıda hava karardı Bay Blor. Şu meçhul katile av olmak istemiyoruz. Bu geceyi mumla geçiririz. Yarın sabah da elektrik motorunu çalıştırırız.
Tabii yarına sağ çıkabilirsek.
Ne demek istiyorsunuz doktor?
Yani söylemek istediğim, katilin bir akbaba gibi çevremizde dolaştığını unutuyorsunuz herhalde.
İşte mumları getirdim.
Bir tanesini yakıp verirseniz sevinirim Lombard. Odama çıkıp dinlenmek istiyorum ben.
Tabii tabii. Tutun şu mumu Vera.
Tamam, verin.
Bir dakika, şimdi yakıyorum.
Evet.
Ah, yandı işte.
<laughs> Hepinize iyi akşamlar.
Korkuyorsanız odanıza kadar size refakat edebilirim Vera.
Teşekkür ederim Blore ama nasıl olsa sizler buradayken benim meçhul katilden korkmama bir sebep yok değil mi?
Ne demek istiyorsunuz?
Katil içimizden biri. Kala kala 5 kişi kaldık. Dördünüz burada olduğuna göre odama rahatça gidebilirim. Allah'ım, olanlara hala inanamıyorum. Bu badireden nasıl sağ çıkacağız? Sinirlerim öyle harap oldu ki. En iyisi yatıp uyumak. Aa! Bu da ne? Ay imdat, yetişin! Yetişin imdat! Git başımdan! Git üstümden pis mahluk, git!
Vera, Vera ne oldu, ne var?
İmdat!
Neden çığlık attınız Vera?
Yoksa katil burada mı?
Başıma bir şey değdi. Tam kapıdan içeri girdim. Yukarıdan ıslak bir el sanki başıma dokundu.
Nasıl?
Olacak şey değil. Doktor mumu tavana doğru tutun çabuk.
Tamam.
Vay canına, şuraya bakın, tavadan aşağı bir şey uzanıyor.
Ha, nedir o? Kim koymuş onu oraya?
Bu bir yosun demeti. Tavandan aşağıya sarkıyor.
Lanet olsun. Yosunun burada işi ne? Kim koymuş bunu?
Çok korktum. Boğazıma sarılınca biri beni boğuyor zannettim.
Tamam tamam, korkma canım, geçti.
Şu konyaktan iç biraz, iyi gelir hayatım.
Teşekkür ederim Blore. Ah, hayır, içmem. İçmem.
Niye?
Kim getirdi bu içkiyi?
Ben getirdim.
İçmem, içmem onu.
Bir dakika, yoksa içine zehir falan koyduğumu mu sandın?
Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Ölümler aklıma geldikçe her şeyden, herkesten şüpheleniyorum artık.
Neden korkuyorsun ki? Sen imdat istediğinde buraya gelirken şişe elimdeydi. Nasıl seni zehirleyeceğimi düşünürsün?
Sakin ol Blor. Vera kendini emniyete almakta son derece haklı. Zehiri sen koymuş olabileceğin gibi başka biri de bu fırsattan istifade etmiş olabilir.
Öyle mi? Tamam, tamam, içmeyin o zaman.
Yosunu odanıza kim ve ne maksatla koydu acaba Bayan Vera?
Bilmiyorum doktor. Ama karanlıkta çok korktum. Öleceğimi düşündüm.
Belki de bu pis yosunu buraya koyan seni korkudan öldürmek istedi.
Hakim nerede?
Hakim mi?
Burada değil mi?
Tuhaf. Ben onun da bizimle birlikte buraya koştuğunu zannediyordum.
Ben de öyle.
Evet, Blor doğru söylüyor.
Doktor, sen merdivenleri benim arkamdan çıktın. Hakimi görmedin mi?
Ben peşimden geldiğini sanıyordum.
Çok tuhaf. Onu aramamız lazım.
Evet.
Gelin benimle.
Hakim Bey! Hakim Bey!
Hakim Bey neredesiniz?
Aman Allah'ım, olamaz. Çabuk buraya gelin.
Ne var, ne oldu Blor?
Hakimi buldunuz mu yoksa?
Evet, ama sanırım ölmüş.
Ne? Hakim de mi ölmüş? Aman Allah'ım!
Şuraya bak. Üzerinde benekli bir cübbe ve başında hakim peruğu var. Tıpkı duruşmadaymış gibi.
Doktor bak bakalım, ölmüş mü bayılmış mı?
Tamam.
Maalesef ölmüş.
Ne?
Ensesinde kocaman kırmızı bir leke var.
Hakim nasıl ölmüş doktor?
Tabancayla.
Aman Allah'ım. Tabancayla ha?
Evet.
İnanamıyorum. Başındaki hakim peruğu. Bayan Emily'nin kaybettiği yün çilesi değil mi bu?
Evet, evet. Sırtındaki benekli cübbede Uşak Thomas'ın kaybolduğunu söylediği banyo perdesi. Çıldırdı mı Lomert? Gülünecek zaman mı şimdi?
<laughs> Şiir geldi aklıma. <laughs> On Küçük Zenci şiiri.
Şiir mi?
<laughs> 10 küçük zenci mahkemeye gitti. Biri mahkum oldu, kaldı 4.
Doğru. Hakim de öldüğüne göre 4 kişi kaldık. 4 küçük zenci gibi.
Evet Bayan Vera. Katil o şiirdeki anlatılanları aynen uyguluyor. Kanlı hakimin sonu da böyle oldu işte. Artık kimseyi ölüme mahkum edemeyecek. Başına kara takkesini giyemeyecek bundan böyle. İşte son defa olarak mahkemede hakim kürsüsünde oturuyor. Artık jüriye tesir ederek hiçbir masumu ölüme gönderemeyecek.
Hakimin kurban olacağı hiç aklıma gelmemişti doğrusu.
Neden Lomert?
Çünkü Lombard onun katil olduğunu sanıyordu.
Doğru. Demek yanılmışım. İçimizden birinin daha masum olduğu meydana çıktı. Ama çok geç oldu.
Evet.
Evet, çok geç.
Hı hı.
On Küçük Zenci adlı oyunumuzun 8. bölümünü dinlediniz. 9. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.